Şiir şölenimize Yozgat'tan katılan şiir sevdalı bir öğretmeni davet edeceğim. O, rahmetli Sinan Ateş için yazdığı şiirini seslendirecek. Güçlü alkışlarımızla eğitimci ve şair Ali Ersever. Evet Ali Hocam, hoş geldiniz. Bayağı uzaktan geldiniz. <laughs> Önce sizi tanıyalım, tan e, tanımayan dostlarımız açısından buyurun.
Tanıttınız zaten.
Sizi tanıyalım.
E, Yozgat'tan geliyorum. E, Milli Eğitim'de görevliyim. E, görev yapmaktayım. E, aynı zamanda doktora öğrencisiyim. E, merhum Sinan Ateş olayından bir gün sonra yazmıştım. E, bir Ocak tarihinde. Tabii ateş düştüğü yeri yakıyor. E, ailesi kadar e, biz üzülmüş olamayız diyelim. Buradan analım tekrar. Yeşil düşüş. Gönüllerde filiz verdin civanım. Sanki hızla koptu gitti bir yanım. Kıvranarak acı çekti vicdanım. Toprağa çok yeşil düştün Sinan'ım. Pusu bile mahcup oldu yerinden. Henüz dönmemişken bu seferinden, at sırtında şahta Türklük erinden, toprağa çok yeşil düştün Sinan'ım. Siyah gözlerinle fethettin bizi. Nurani alnında sıcak secde izi. Nasıl da büktüler o sağlam dizi. Toprağa çok yeşil düştün Sinan'ım. Memleket hain dolu, yok mesele. Ülkü için hep beraber el ele. Bir iş vardır, dur bakalım bir hele. Toprağa çok yeşil düştün Sinan'ım. Anlamadım hain düşen tetikler. Hak, hukuk, vicdanmış, nerede etikler? Tarihe kalemle çekilen tikler. Toprağa çok yeşil düştün Sinan'ım. Şimdi kalleşlik acayip revaçta. Hangimiz hilalde, hangimiz haçta? Elizabeth'ten alırlar belki taçta. Toprağa çok yeşil düştün Sinan'ım. Bir cuma çıkışı nurlu alının, kalleşler şimdi iyice salının. Vurdu yere şılgın yiğit dalının, toprağa çok yeşil düştün Sinan'ım.
Rabbim rahmet eylesin. Mekan.